Merhabalar aziz dinleyenlerim, değerli dostlarımız. Ariflerin izinde hikmet yolculuğuna devam ediyoruz. Rabbimiz kendilerine hikmet ihsan buyurduğu o hakim kullarının izinde onlarla beraber hem dünyada hem ahirette olmayı hepimize nasip eylesin. Çünkü kendilerine büyük hayır verilenler onlardır. Ayet-i kerimede Rabbimiz böyle buyuruyor. Kime hikmet verilmişse ona çok hayır verilmiştir buyuruyor. Biz bu programımızda Mevlana Hazretlerinin bir hikmetiyle yola devam ediyoruz. Der ki Hazreti Mevlana, biz şu dünya ambarında buğday topluyoruz. Fakat topladığımız buğdayları kaybediyoruz. Bir gün aklımızı başımıza alıp da buğdayın böyle azalmasının, kaybolmasının, ambara giren fareden ve onun hilesinden ileri geldiğini anlamıyoruz. Fare ambarımızı delmiş, ambarımız onun hilesinden harap olmuştur. Ey hak talibi can! Önce ambara giren fareden kurtulma çaresini ara. Ondan sonra buğday toplamaya çalış. Eğer ambarımızda hırsız bir fare bulunmasaydı, kırk yıllık ibadet buğdayı nereye giderdi? Her gün azar azar da olsa candan ve sevgiyle yapılan ibadetlerden, iyiliklerden hasıl olan iç rahatlığı ve huzur neden gönlümüzde hissedilmiyor? Çakmak demirinden birçok kıvılcım sıçradı. İlahi aşkla yanan gönül onları çekti aldı. Fakat karanlıkta gizli bir hırsız var. Kıvılcımları söndürmek için üstlerine parmak basıyor. Dünyada manevi bir çera uyanmasın diye o karanlıktaki hırsız durmadan kıvılcımları söndürüyor. Allah'ım, senin inayetlerin, merhametlerin bizimle beraber oldukça şeytandan, o alçak hırsızdan ne korkumuz olur? Sen bizimle beraber olup bizi korudukça ayak altında yüz binlerce tuzak olsa da önemi yoktur. Evet, Hazreti Mevlana'nın hikmetleri bugünkü programımız itibariyle burada bitti. Şimdi bunu anlamaya çalışalım. Bunun üzerinde biraz hasbihal edelim değerli dinleyenlerim.
Güzel amel işlemek, salih amellerle ahiret kesesine bir şeyler atmak her müminin elbette hedeflerinden birisidir. Bu önemli bir şey. Azar azar Hazreti Mevlana'nın da ifade buyurduğu gibi azar azar da olsa, az az efendim parça parça da olsa onları biriktirmek önemli. Fakat biriktirmek için onun eksilmesi yolunda efendim kesenin delik olmaması lazım. Ahiret kesesinin sağlam olması lazım. Korunabilmesi lazım. Bu itibarla diyebiliriz ki salih amelleri işlemek önemli ama o Allah için işlenen amelleri korumak en az onun kadar önemli. İşte Hazreti Mevlana bu insanın ibadetlerinden, güzel amellerinden oluşan bu birikimine adeta ambarda buğday toplama benzetmesini yapıyor. Ambarımızda diyor buğdaylar var fakat topladığımız buğday durmadan eksiliyor. Neden eksiliyor bunun diyor. Hiç derdine düşmüyoruz. Esasen eksiliyorsa buğdaya ambar doldurmanın bir anlamı da kalmıyor. Affedersiniz, ambara buğday doldurmanın da bir anlamı kalmıyor. Bu itibarla önce diyor fare deliklerini tıkamak lazım. Bu buğdayı eksilten o fareler ki fare dediği çoğu zaman nefsani hesaplarımız, duygularımız, vesveselerimiz, insan ve cin şeytanlarının vesveseleri ve bu vesveseler neticesinde eksilen amellerimiz, üzeri çizilen amellerimiz. Kur'an-ı Azimüşşan'da Yüce Rabbimiz zaman zaman amellerin boşa çıktığından, amellerin hiç olduğundan bahseder. Bazen ameller sıfırlanır. Bu ne kadar acı bir durumdur. Gerçekten insanın yapıp ettiği güzelliklerin ahiret terazisinde bir ağırlığının olmayışı ya da boşa çıkması bir mümin için ne büyük kayıptır. Cenab-ı Hak büyük hüsrandır der, büyük kayıptır bu. Bir ömür çalışacaksınız, efendim güzel güzel ameller işlemeye kendinizi zorlayacaksınız. Bu çerçevede efendim ter dökeceksiniz ama sonra elinize geçen sıfır olacak. Ne tehlikeli bir şey. Büyüklerden birisinin şöyle bir duasına muttali olmuştum. Ee, çok dikkatimi çekmişti.
Allah sizi hem hayırda muvaffak eylesin hem de muhafaza buyursun hayrınızı diye. Gerçekten öyle. Hem hayırda muvaffak olmak hem de o hayrı muhafaza edebilmek. Nereye kadar? Ta Rabbin huzuruna kadar. Rabbin huzuruna kadar, kadar o amelin korunabilmesi. Efendim şöyle bazen bir infakta bulunuyorsunuz. Efendim, insanın ihtiyaçlarını görüyorsunuz. Çok güzel bir hayır. Muhtacın yanında olmak, gönlü kırık insanın gönlünü yapıvermek ne kadar önemli bir hayır. Fakat sonra öyle bir şey yapıyorsunuz ki yaptığınızı yıkıyorsunuz. Mesela başa kakıyorsunuz o hayrınızı. Ee, tabiri caizse kaşıkla verip sapıyla gözünü çıkarıyorsunuz. Cenab-ı Hak buyuruyor ki La tubdilu sadakatikum bil menni vel eza. Eziyet vermek, eziyet etmek, başa kalkmak suretiyle sadakalarınızı iptal etmeyin, sıfırlamayın. Bir insana bir ev satın alıveriyorsunuz mesela. Sonra efendim o yaptığınız iyiliği başına kalkıyorsunuz. O insan diyor ki keşke çadırda otursaydım da böyle bir evi bana almasaydın. Şöyle bir şey anlatırlar. Rahmetli Abdurrahman Gürses Hoca, Allah ona rahmet eylesin. Ahirette de izzet lütfeylesin. Kur'an'a hizmetle ömrünü tüketmiş bir güzel insan. Nice nice talebeleri yetiştirmiş. Beyazıt Camii'nde imamlık yapıyor gençlik dönemlerinde. O dönemde hacca gidenlerin sayısı da oldukça az. Zenginlerden birisinin içine bir güzel fikir düşüyor. Diyor ki, bu hoca efendiyi ben bir hacca götüreyim diyor. Bir gün geliyor hocaya, diyor ki hocam diyor siz hacca gittiniz mi hiç? Eh, henüz nasip olmadı diyor. İnşallah bir gün nasip olur. Hocam diyor sen pasaportunu hazırla, İnşallah beraber bir hacca gidelim. Evet, Allah razı olsun, peki diyor, hazırlayalım inşallah. Hacca çıkılıyor. Yol boyunca zaman zaman bu, bu hayra vesile olan kişi, hoca diyor, hafızım, hafızım gel şurada bir Kur'an oku. Hafızım gel, hafızım git, hafızım otur, hafızım kalk. Tabii hocanın içi, içi, içini acıtıyor tabiri caizse. İnciniyor hoca. Ben kimsenin hafızı değilim diyor. Ben Rabbimin hafızıyım. Ben Kur'an'ın hafızıyım diyerek ama içine atıyor bir takım şeyleri. Yine Kur'an'ın izzetini koruyor. O ilmin vakarını koruyor hoca. Son derece vakarlı bir insandı zaten.
Döndükten sonra hocanın tabii morali bozuk. Cenab-ı Hak kendisine lütfetmiş bir ev sahibi olmuş. Bu hac masrafını da ödeyecek o an için parası yok. Evini satılığa çıkarıyor hoca. Abdurrahman Gürses Hoca. Ve hakikaten satıyordu evini. Kendisi kiraya çıkıyor. Cebine parasını koyuyor. O şahs, şahsa diyor ki, kardeş diyor, çok sağ olun. Bizim hacca gidip gelmemize vesile oldunuz. Soramamıştım. O günlerde biraz elim dardı diyor. Ne kadar masraf ettiniz bizim için diyor. O zat da diyor ki, hocam diyor şu kadar masrafı oldu bu işin deyince hoca cebinden parayı çıkarıyor. Ee, çok teşekkür ederiz, bizim haccımıza vesile oldun ama şu parayı satın, e, siz alın diyor. Hocam biz bunu işte size hediye olsun diye yapmış. Yok yok diyor. Bana bak diyor, ben kimsenin hafızı değilim diyor. Onurlu insan. Şimdi bakınız, bir insanı hacca götürüyorsunuz. Hacca vesile oluyorsunuz ama onu hayır adına yapıyorsunuz güya. Yaptığınız o hayrı sıfırlıyorsunuz. Herkes Abdurrahman Gürses Hoca gibi belki bu kadar efendim şey olmayabilir. İzzetini, onurunu, vakarını koruyamayabilir. Ama kimi insan da içine atar bu nevi şeyleri. Bu sebepledir ki Rabbimiz sadakalarınızı boşa harcamayın buyuruyor. İşte bakınız, insanın üslubuna dikkat etmemesi, o ambardaki buğdayı çalan fare işte o. Yani üslup bozukluğu. Yaptığınız hayrı bitiren şey. Yine mesela Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da müminlere hitaben buyurur ki, ey iman edenler, peygamberin yanında sesinizi yükseltmeyin. Birbirinizi çağırıp çağırdığınız gibi ona, ona seslenmeyin. Aksi halde amelleriniz sıfırlanır, boşa gider. Ama farkında olmazsınız buyurur. Şimdi bakıyorsunuz, belki cihadınız var, efendim, namazlarınız var, niyazlarınız var, birçok hayrınız var. Ama peygambere karşı lazım gelen edebi gösteremediğiniz için o edep noksanlığı sizin amellerinizi sıfırlıyor. Yüce Rabbimiz böyle buyuruyor, sıfırlıyor. Öyle fareler var ki amelleri sıfırlayan, güzellikleri yiyip bitiren. Allah muhafaza. Mesela çok güzel bir hayat yaşadınız. Bir mümin, muvahhid, mücahit, işte ilimle, irfanla, hizmetle dolu bir hayat gidiyor. Bir noktaya geliyorsunuz. Allah muhafaza. Orada inkara düşüren bir iş yapıyorsunuz. Bir söz söylüyorsunuz mesela.
İşte Allah'ın razı olmayacağı, Allah'ı ve Allah'tan gelen hakikatleri inkar edici bir söz sizden sadır oluyor. Bir davranış sadır oluyor. O ne, ne yapıyor biliyor musunuz? Yaptığınız bütün amelleri sıfırlıyor. Küfür bütün amelleri sıfırlar. Allah muhafaza buyursun. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazen der insan öyle güzel ameller işler, işte cennete girmeye neredeyse bir adım kalır. Sonra bakarsın öyle bir söz söyler veya öyle bir iş başına gelir ki sonra cehenneme yuvarlanır gider der. Böyle olunca demek ki amelleri koruma noktasında da titiz davranmamız gerekiyor. Hassas davranmamız gerekiyor. Yaptığımız hayırları, güzellikleri sıfırlamamamız gerekiyor. Efendim bir ormanı yetiştirmek bazen on yılları alıyor değil mi? Bakıyorsunuz on yıl, yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl, elli yıl, yüz yıl bir orman yetiştiriyorsunuz. Bazen öyle bir dikkatsiz bir kıvılcım, bir ateş düşürüyorsunuz ormana. O yüz yıllık emek ya da elli yıllık emek bir anda küle dönüyor. Bir anda sıfırlanıyor. Yani orman işte üç beş günde bütün emekler sıfırlanıyor. Aynen bunun gibi insan da yaptıklarını bazen böyle çok kolay yıkar. Yapmak daima zordur, yıkmak daima kolaydır. Sıfırlamak daima kolaydır. İşte Hazreti Mevlana fare ve buğday misaliyle, ambar misaliyle e, bu hilelere karşı diyor, dikkatli olun. Dikkatli olun. E, zira eğer dikkatli olmazsanız farkında olarak ya da olmayarak boşuna kürek çekersiniz yani. Boşuna yorulursunuz. E, amelleriniz dolmaz. Ahiret defterinize böyle güzellikler gönderdiğinizi zannedersiniz ama silinmiştir. E, Sıfırlanmıştır. Bunun diyor çaresini ara. Önce bu delikleri kapatmaya çalış. Bu delikleri kapatmak, tabii nefsin hilesine karşı emin olmak, efendim, akıl kârı değil. Nefis sürekli kötülük fısıldayan bir yapısı var. O nefsi emmarenin özellikle. Kur'an-ı Azimüşşan'da Rabbimiz ona işaret eder. O ham nefis, insanın özbenliği, Var gücüyle kötülüğü emreder. İçerideki o fısıltılar. Onun için ne yapmış Selefi Salihin büyüklerimiz? Nefis tezkiyesi diye bir şey koymuşlar önümüze. Nefis terbiyesi diye bir şey koymuşlar. Nefsi tezkiye demişler. Arıtmak demek. Onun kötülük fısıldamasının önüne geçmek. Onun efendim vesveselerini durdurabilmek. Onu narkoze edebilmek. Bunun derdine düşmüşler. O seyri sülük dediğimiz tasavvuftaki o terbiye sürecinin varoluş sebeplerinden birisi bu. İhlasa ermek kolay bir şey değil. İnsan eğer nefsi bir böyle bir arınmışlık terbiyesine girmediyse ihlası, ihlası yakalaması çok zor. Gerçekten ihlasa ermek kolay değil. Mesela bir insanın içindeki haset ateşi, her insanda bir haset var, çekememezlik duygusu var. Eğer siz bunu bir şekilde terbiye etmemişseniz, o haset tohumlarını tesirsiz hale getirmemişseniz, işiniz çok zor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurur. Sizi der hasetten sakındırırım. Aman hasede dikkat edin. Çünkü ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi haset de güzel amelleri yer bitirir buyurur. Yer bitirir. O çekememezlik duygusu. Ama hasetten kurtulmak için bir şerh-i sadır terbiyesi almanız gerekiyor. Gönlünüzü genişletmeniz gerekiyor. Allah'ın kullarını, bütün mahlukatı sevebilmeniz gerekiyor. Allah'a yakini bir imanla iman etmeniz, ilahi takdire razı olabilecek bir kıvamı yakalamanız gerekiyor. İşte ambarın deliklerini tıkamak budur. Aksi halde oradan girer, hasetten girer insan, insanın içine o şeytan girer ya da nefsi zaten şeytanla arkadaş, o nefsi emmare. Onlar bir bir senin bütün güzel amellerini oradan eksiltmeye başlarlar. Haset yer bitirir. Efendimizin o benzetmesi ne kadar önemli. Ateşin diyor odunu yiyip bitirdiği gibi haset de güzel amelleri yer bitirir buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Öyleyse nefs tezkiyesi lazım. Burada Hazret diyor ki eğer diyor eksilme olmasaydı her gün diyor azar azar da olsa candan ve sevgiyle yapılan ibadetlerden, iyiliklerden hasıl olan iç rahatlığı ve gönül huzuru neden diyor hissedilmiyor? İçinde bir kuruluk varsa, içinde bir daralma varsa huzur değil de işte namaz kılıyorsun, namazda huşuyu elde edemiyorsun. Efendim severek bir infakta bulunamıyorsun. Hayra karşı ayakların geri geri gidiyorsa bu diyor işte içindeki buğdayın eksildiğini gösteriyor. O duyguların yavaş yavaş köreldiğini, efendim pörsüdüğünü gösteriyor.
O zaman buna dikkat edeceksiniz diyor. Ee, şöyle bir ümmi bir zat vardı. Ariflerden bir zat. Konya'da daha çok Saremmi diye bilinen bir zattır. O öyle derdi. Zaman zaman. Hay emminin oğlu derdi. Konya'da e, ve o civarda, İç Anadolu'da amcaya emmi derler. Hay emminin oğlu derdi. Eğer tarlaya su gelmiyorsa bahçıvan ne yapar? Bahçıvan eline küreğini alır, belini alır ya da efendim ırmak boyu gider. Ta göle kadar gider. O suyun ana kaynağına kadar gider. Acaba suyun geliş yollarında bir tıkanma mı var ya da su bir başka tarafa mı kaymış? Onu kontrol eder derdi. İşte aynen bunun gibi Hazreti Mevlana da diyor ki ambarda buğday yükselmiyorsa diyor, halin güzelleşmiyorsa, efendim tefekkürün artmıyorsa, ihlasın artmıyorsa, yani irfanın, marifetten yana nasibin çoğalmıyorsa, her gün çektiğin evrad-ı ezkar senin ambarında bir yükselme meydana getirmiyorsa, böyle bir daima eksilme söz konusuysa, o zaman bir takım delikler var diyor. Bir takım delikler var. O delikleri kapatman gerekiyor. Zira şeytan ve nefis senin içinin aydınlanmasını istemez diyor. Çakmak demirinden birçok kıvılcım sıçradı. İlahi aşkla yanan gönül onları çekti aldı. Çakmak demiri diye benzettiği şey, o diyor her bir ibadet, her bir güzellik esasen insanın içine bir aydınlık verir. O aydınlık ortaya çıkar. Bunlar birikirse orası iyice münevver hale gelir, nurlanır, apaydınlık hale dönüşür. E, fakat diyor karanlıkta gizli bir hırsız var. Ne zaman kıvılcımı görse, kıvılcım ortaya çıktığını görse hemen söndürmek için üzerine parmak basıyor, ayağını basıyor ya da söndürmek istiyor. İnsanın tutuşarak tabiri caizse içten içe bir muhabbet, muhabbeti ilahi tut, e, ateşine düşerek olgunlaşmasını istemiyor, aydınlanmasını istemiyor. Onun için bütün ışıkları, kıvılcımları söndürmek istiyor. Ve sonunda Hazreti Mevlana'nın şu yalvarışı da güzel. Allah'ım diyor, senin inayetlerin, merhametlerin bizimle beraber oldukça şeytandan, o alçak hırsızdan ne korkumuz olur. Şimdi burada bir şeye daha işaret ediyor Hazreti. Diyor ki bu farelerden korunmanın yolu Adeta o ambarımızın, buğday ambarımızın, amel ambarımızın eksilmesinin önüne geçmenin çaresi Allah'la bağımızı koparmamak diyor. Ya Rabbi, bu işlediğimiz amelleri kabul buyur Allah'ım demeli önce. Çünkü bütün amellerimiz kabule muhtaç. Biz kendimizce bir salih amel işlediğimizi zannediyoruz. Allah'a arz ediyoruz ama gerçekten Hakk'ın huzurunda acaba o amel kabule mazhar olacak mı? Makbul olacak mı? Cenab-ı Hak o amelden razı olacak mı? Bu önemli. Önce kabulü için Rabbimize yalvaracağız. Sonra Ya Rabbi diyeceğiz. Allah'ım verdiğin güzellikleri, nimetleri bizden alıp götürecek her türlü şerden sana sığınırız. Şeytanın şerrinden sana sığınırız diye Rabbimize yine sığınacağız. Zira Rahman ve Rahim olan Mevlamız özellikle şeytandan, onun askerlerinden, onların vesveselerinden, bir takım desiselerinden, hilelerinden korunmamız için Zat-ı uluhiyetine sığınmamızı tavsiye ediyor. Her ne zaman diyor şeytandan size bir dürtü gelse hemen Allah'a sığının. Allah'a sığının, o sizi korusun. İlahi rahmeti, Rabbimizin hıfzını yani korumasını üzerimize çekecek bir e, fiiliyatın, amellerin, yalvarışın, niyazın içinde olmamız gerekiyor. Eğer Cenab-ı Hak bizi korursa, gerçekten bizimle beraber olursa Rabbimiz, o beraberliği hissedebilirsek biz, e, Cenab-ı Hakk'ın izniyle insan ve cin şeytanları bizim ambarımızdaki buğdayı çalamaz efendim. Eğer Allah'tan gafil olursak ama, e, ne kadar güçlü olursak olalım, e, bu daima bizi gözetleyen bir şekilde biz onu görmesek de onun bizi gördüğünü e, Rabbimiz bize haber veriyor. Şeytan ve avanesi ve kendi içimizdeki onun işbirlikçisi, nefsi emmaremiz bizi her zaman aldatır ve buğdayımızı, ambarımızı bir şekilde deler ve buğdayımızı oradan çeker götürür efendim. Onun için kul daimi bir şekilde gerek güzellikleri yapabilme adına Allah'ın yardımına daima sığınmalı, ona talip olmalı. Diğer taraftan Allah onu bir hayra muvaffak kıldıysa onu da Rabbimizin büyük bir nimeti olarak görüp o nimeti koruması, muhafaza etmesi, katında kabul etmesi için yine Rabbe niyaz etmeli. Şeytan ve avanesinin şerrinden de koruması için yine Rabbimizin kapısını çalmalıyız. Hulasa Hazreti Mevlana'nın bu hikmetinden anladığımız odur ki Rab'le beraber olan bir yürek biiznillahü teala hem hayra muvaffak olur, hem de işlediği hayırlar Rabbim katında makbul olur, hem de onun tarafından korunur, mahfuz olur. Yani korunmuş olur. Rabbimizden niyazımız bizi kendinden gafil kılmaması, nefsimizle, şeytanlarla baş başa bırakmamasıdır. Allah'a emanet olunuz efendim.